Kariyerinde yenilgi yüzü görmeyen Dağıstanlı dövüşçü Habib Nurmuhammedov son maçına çıktı. Yenilmez unvanını korudu ve rakibini nakavt etti. O nakavttan sonra otuz iki yaşında ringleri bıraktığını açıkladı. Erken emeklilik kararının arkasında ise anneye verilmiş bir söz vardı.
Bayıldı mı? Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Bayıldı, bayılttı. Justin Gaethje'yi de bayılttı. Triangle'la bayılttı. Habib Nurmagomedov.
O kafese son kez girdi ve kariyerini namağlup olarak sonlandırdı.
Hakikaten en domine edici şampiyon Habib Nurmagomedov.
Karma dövüş sanatlarının ilk Müslüman şampiyonu unvanına sahip olan Habib Nurmuhammedov kariyerinde çıktığı yirmi dokuz maçta mağlubiyet yüzü görmedi. Dağıstanlı dövüşçü son olarak Justin Gaethje ile karşılaştı.
Alçak tekme Gaethje. Şimdi güre tek çift aldı.
Muhammedov ikinci roundda rakibini üçgen boğma tekniğiyle bayıltarak nakavt etti ve maç Muhammedov'un galibiyetiyle sonuçlandı.
Bayıldı mı? Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Bayıldı, bayılttı. Justin Gaethje'yi de bayılttı. Triangle'la bayılttı. Habib Nurmagomedov.
Mücadele sonunda dövüşçü ağlamaya başladı. Hemen ardından rakibi Muhammedov'un yanına geldi ve onu işte böyle tebrik etti.
Babasını hatırladı. Ortada işte Gaethje de geldi. Müthiş bir görüntü.
Bu maçla birlikte Muhammedov hem yenilmezlik unvanını hem de kemerini korumayı başardı.
Triangle'la bayılttı. Habib Nurmagomedov.
Maçın ardından ringde gözyaşları içinde açıklama yapan ünlü dövüşçü emekli olacağını söyleyerek herkesi şoke etti.
Ve işte babasını muhtemelen anıyor burada. İnanılmaz.
Muhammedov'un emeklilik kararının ardında ise annesine verdiği söz vardı. Karma dövüş sanatlarının süperstarı babasını Temmuz'da koronavirüs nedeniyle kaybetmişti. Yaşadığı acının ardından annesine dövüşü bırakacağının sözünü vermişti.
Babasını hatırladı. Ortada işte Gaethje de geldi. Müthiş bir görüntü.